Maviş boynuna kolye asmış. <laughs> Çıkarayım mı? Hani çıkarayım mı?
Oynasın.
Ama rahatsız oldu.
Biraz oynasın bence. Madem takmış boynuna biraz oynasın. Çıkaramıyor mu?
Çıkaramıyor. Dur.
O zaman şimdi çıkarma vakti.
Hayır dur. Ben çıkarırım. Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Maviş. Cici kuşu <laughs> göremiyorum ki. Bir görsem bir dakika hani benim şöyle geçmem gerek. Lem bu ayağına dolamış.
<laughs>
Heh. Maviş beni cimciklerken. Kafanı ey kafanı. Maviş kızım kafanı ey. Heh.
Heh, kurtuldun, gözün aydın. Bir daha da boynuna geçirme. Kolye takmaya çok meraklı senin kuşun Taylan.
Aa bak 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 buraya da koymuş kolyesini.
<laughs> Yuvasını oyuncaklarıyla dolduruyor. Çok seviyor onları. Rahatladın mı? Rahatladın mı cici kuşum? Rahatladın mı? Abi seni kurtardı. Taylan abi seni kurtardı. Heh, heh, gez. Gez mutlu kuş.
Yine açacak bak yine takmak.
Bu sefer de öbür topla oynuyor. Heh.
Evet.
Oyuncu. Oyuncu Maviş.
Hapşır.
Bye bye.
Bay bay. Yorum yap.